Siz tabii aile çift danışmanlığı merkezinizde birçok e, alanda danışanlarınıza hizmet veriyorsunuz. Benim merak ettiğim soru da aslında burada verdiğiniz hizmette saklı. Şunu sormak istiyorum. Özellikle ülkemizde, Türkiye'de aileler, çiftler en çok hangi konularda sorun yaşıyorlar ve tabii ki çocuklar?
Şimdi genellikle çocuk eğitimi konusunda ağız birliği içinde olamıyorlar.
Hı hı.
Çünkü herkesin gördüğü yetiştirme tarzı farklı. İyi niyetle tartışma oluyor. Kimisi çok fazla hijyene düşkün oluyor. Kimisi fazla saldım çayıra Allah kayıra diyor.
Tabii.
Ondan dolayı eşler arasında çocuğu koruma içgüdüsüyle tabii ki babalar biraz daha relax oluyor. İşte düşsün, kalksın, işte kirlensin vesaire gibi. Ama annelerde niye kirlensin? Ya mikrop bulaşırsa, ya şöyle olursa, ya böyle olursa.
Hangisi doğru?
Aslında dengeli olmak en doğrusu.
Tabii.
Ne çok saldım çayıra Allah kayıra diyeceğiz, ne çok aşırı titiz olacağız. Çocuk bir şekilde büyüyecek ve bizi aynı bu kameraların kayıtlı olduğu gibi bizleri yedi yirmi dört kaydediyorlar. O zaman ne yapacağız? İpucu, e, az konuşup çok e, gösteride bulunacağız, çok demo yapacağız. Yani rol model olacağız onlara.
Çocuk alıyor mu bizim verdiğimiz bütün hareketleri, işitsel, görsel, bütün her şeyi kaydediyor mu?
İnanın kaydediyor, daha fazlasıyla kaydediyor.
Ne zaman başlıyor bu kayıt?
Ne zaman başlıyor? Anne karnında iki aylıkken başlıyor.
Daha o zaman başlıyor.
Çok önemli. O yüzden çocuk sahibi olmak isteyen aileler altı ay öncesinden e, hem madde kullanımı olur, başka maddelere yoğun bağımlı halde kullanım olur, sigara kullanımı olur.
Zaten kötü alışkanlıklar zararlıdır.
E, kötü alışkanlıklardan arınarak, tam böyle tövbe ederek, tam yönelerek anne babalığa niyet etmeleri gerekiyor.
Bunu her zaman dile getiriyoruz.
Çünkü yani bir e, yedi nesil devamı etkili olacak bir nesle projeksiyon tutuyorsunuz siz.
Tabii.
O yüzden e, temiz güzel niyetlerle e, bacılarımızın, kadınlarımızın hamile kalmasıyla eşlerin artık ben bir baba adayıyım, anne de ben bir anne adayıyım. Yediğime, içtiğime, görüştüğüme, okuduğuma, seyrettiğime dikkat etmeli demeleri gerekiyor. Ve anne karnından iki aylıkken itibaren e, gerek ses ortamı, gerek konuşma, gerek tartışma, o arada kayıt başlıyor. Ve bir sorunla karşılaştınız. Diyelim ki eşiniz bardağı kırabilir. Yani bir kaleminizi düşürebilir. Hemen sen niye dikkat etmiyorsun bilmem ne yerine. Canım, canın sağ olsun olabilir denebilir. O da zaten mahcuptur. Bir kişiyi fazla azarladığınızda çocuk azarlamayı öğrenir. Eğer şiddet uygularsanız şiddeti öğrenir.
Yüksek sesle konuşursak yani
Yüksek sesle der ki ben canım sıkıldığında, işim olmadığında bağıracağım der. Ve yüksek sesi iyi bir mataf gibi kaydeder kaydı, kameraya. Bir de anne babalara şu önerimi söyleyeyim.
hı hı.
Yani hemen çocukların onlar gibi birebir olmasını beklemesinler. Belki otuz yıl, belki kırk yıl sonra onlar gibi olacaklar. Hiç merak etmesinler. Bir konuşsunlar, bin yapsınlar.
Yani eylemler çok daha önemli değil mi hocam?
Eylem çok önemli.
Evet.
Bravo. Çok kilit bir cümle kullandınız. Sizi de bu mesleğe transfer edebiliriz. <laughs> Yani gerçekten e, öngörüleriniz ve gözlemleriniz, bakışlarınızı çok beğendim.
Estağfurullah hocam. <laughs> Ne olacak? Sağ olun. Biz de yaşıyoruz hocam, yaşayarak öğreniyoruz.
Buyurun.
Dediğiniz gibi hani anne babalığı da öğreniyoruz, evlatlığı da öğrendik. Elimizden geldiğince doğru evlat olmaya çalışıyoruz. Yani her şey bir deneyim aslında hayatta.
Bravo, bravo.
Önemli olan e, bu deneyimlerin kötü taraflarını törpüleyip iyi taraflarını gelecek nesillere aktarabilmek. Bu hem ailemiz için, hem Türkiye için, hem dünya için çok önemli. Çünkü e, hep derler ya, büyük bir söz vardır hatta, Mevlana'nın sanırım. Gül düşünürsen gülistan olursun, diken düşünürsen dikenlik olursun. Hep güzellikler düşünmemiz, güzellikler yaymamız lazım.
Tabii ki. Diyelim ki güzelliklerle karşılaşmadık veya dikenli yollara girdik. Acılar, sıkıntılar yaşıyoruz. Bunlar da olaylar negatif gözükür ama sonucu pozitiftir. Yani bir kapı kilitli kalabilir, eşiniz unutabilir. Siz ona üzerine yürümek, şiddet uygulamak, kişiliğine saldırmak yerine canın sağ olsun deyin. İnanın kadınlarımız bire yüz veriyorlar artık. Eskiden bire ondu. Şimdi işe gidiyorlar, para kazanıyorlar. Evin birçok işini onlar yapıyorlar. Biz erkekler burada rahat canlı yayın yapabiliyorsak annelerimize, eşlerimize borçluyuz.
Tabii kesinlikle.
Çünkü o konforu onlar veriyor. Olur da bir takım hatalar olursa affola. Çünkü kesinlikle art niyetli olmadıklarını düşünüyorum. Aynı şekilde aile ortamında negatif bir olayla karşılaştıklarında bütün ruhu kalbiyle bizi izliyor.
Aynen.
Eğer biz eşimizi hoş görür, tolere edersek onlar da tolere etmeyi öğrenirler. Kısaca siz evlilik yaşamınızda biliyor musunuz? Evlilik böyledir diye prezent ediyorsunuz.
Evet.
Yani drama oynuyorsunuz. Evet, onu bütün e, hani yeni e, temiz niyetlerinizle gösterin gitsin.
Doğru aslında, evet. Kesinlikle.
Kalpler Allah'ın elinde. Çocuk ona göre şekillenecektir. Eğer siz milli manevi duyguları öğretirseniz e, ona göre bir çocuk yetişecek. Eğer çok panik halinde olursanız, çok kaygılı ailelerin, e, ağız birliği içinde olmayan ailelerin çocuklarında da fikirlerinde ve davranışlarında iniş çıkışlar oluyor.
Evet.
Dalgalanmalar, aşırı zikzaklar oluyor. Hatta bazen ağız birliğinin olmaması ailede çocukta kişilik bölünmesine bile neden oluyor.
Evet.
Çünkü baba aşırı titiz, Anne aşırı saldım çayırı olabiliyor. Halbuki bunun ölçüsü ne? Standardı ne? Standarda yakın davranmak lazım. O yüzden bilimden, ilimden, işte daha önce bizlere rol model olan uzmanlardan, aile danışmanlarından ve örnek ailelerden e, bir takım kesitleri alıp e, vücudumuza, ruhumuza, kalbimize enjekte etmemiz lazım.
Kesinlikle. Evet sevgili seyirciler, bu arada evlilik danışmanı, aile ve evlilik danışmanı Profesör Doktor Ekrem Çulfa ile çok güzel bir sohbet gerçekleştiriyoruz. Eğer sizin de sorularınız varsa aşağıdaki telefon numaralarından veya sosyal medya hesaplarından bizlere ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz.
Evet.
Hocamız her şeyi cevaplıyor maşallah, sağ olsun. Hocam peki bebek ve çocuklar için hangi profesyonel hizmetleriniz var? E, pedagoglar eşliğinde burada e, neler, hangi hizmetleri veriyorsunuz?
Tabii. Şimdi uzman pedagoglarımız, psikologlarımız çocuğun gelişimini takip ediyorlar altı aylık süreçte. Yani e, dil gelişimi, kaba motor, ince motor, e, sosyal gelişimi nasıl, e, zeka puanı nasıl, nasıl bir psikolojiyle gidiyor, anne baba eğitiminde bir takım e, düşünce farklılıkları çocuğu etkiliyor mu? Kısaca onları o kadar güzel e, yani hayatın zorluklarına karşı, hayatın olumsuzluklarına karşı hazırlıyoruz. Aynı zamanda hayatın güzelliklerine karşı da. Yani bardağın dolu tarafını göstermeyi uygulamalı yapıyoruz. Çünkü anne babalarımız daha önce anne baba okulunda okumamışlar. Böyle bir okul yok. Bizler düzenliyoruz. Sizlerin katılımıyla burada anne baba okulları, karı koca okulları düzenleyerek çocuk eğitimi konusunda hayata birlikte, bakın az önce eşim Ayşim Hanım'la sizi tanıştırdım.
Evet.
Aile danışmanı, fikir ve ağız birliği içinde hareket ettiğimizde, mesela ben size bir örnek vereyim. Siz bir kişisiniz. Eğer eşiniz de sizinle hemfikir hareket ederse çoğu alanda aynıysanız on bir kişi kadar güçlü olursunuz. Sizin maşallah çocuğunuz var. O da sizinle birlikte hareket ederse yüz on bir kişilik bir ordu gibi hareket edersiniz. Çünkü tabii ki üç kişi yüz on bir demek.
Üç kişiyle.
Böyle bir katsayısı var. İşte biz burada onun püf noktalarını öğretiyoruz.
Ne kadar güzel.
Bir üç kişilik aile nasıl yüz on bir kişi kadar mutlu, koro halinde hareket eder.
Hı hı.
Al sana piknik, al sana mutluluk. Çünkü şehir hayatında çoğu ailenin geniş ailesi olamayabiliyor. Ama bizler fikir birliği, ağız birliği içinde olursak yüz on bir, e, memleketten anneniz babanız veya bu İstanbul'da yaşıyorsa düşünsene on bin yüz on bir kişi.
Çok büyük bir şey.
Anne babanızı da dahil ettiğimizde, eşinizin de anne babası hem fikir olduğunda o çocuğun Yani kötü alışkanlıklara bulaşması, kötü davranışlar sergilemesi adeta imkansıza, yani imkansızı böyle başarıyoruz.
Kesinlikle. Hı hı.
Kötü yola gitmesi neredeyse imkansız. Çünkü uzmanlarımız onları altı aylık check-up'larla kontrol ediyorlar. Nasıl ki kalp doktorları, kardiyologlarımız altı ayda bir kalbimizin kontrolünü, işte diş doktorlarımız dişlerimizin kontrolünü sağlar. Aynı ustalık ve kolaylıkla bizler insanlarımızın psikolojisini ve ruhlarını koruma altına alıyoruz.
Hocam bir şey soracağım. Mesela şey derler, e, işte genetik olarak e, çocuğun, mesela atıyorum ben sinirli bir insanım diyelim.
Evet.
Çocuğun da sinirli olur derler genelde.
Evet. Çok.
Anne de sinirliyse mesela.
Tamam, bravo.
Ben şöyle bir tezi savunuyorum. Diyelim ki ben sinirli bir insanım. Benim çocuğum oldu. Ve ben çocuğum olduğu dakikadan itibaren sakin olmaya başladım.
Bravo.
Ben o çocuğun sakin olacağını düşünüyorum. Çünkü aslında ben eski genimi de terk ettiğim için çocuğuma demin anlattığınız gibi görsel ve işitsel olarak sinirli değil, sakin bir babalık yaptığımdan benim çocuğum da bence sakin olur.
Tabii.
Ne düşünüyorsunuz?
Bravo. Siz özellikle genetik kodlarınızda sinirlilik olabilir. Bunu ustalıkla harekete, faaliyete, bakın program çekimine kullanıyorsunuz. Diğer programlarda, birçok programınızda e, bunları görüyoruz.
Hı hı.
Şampiyonluklar elde ediyorsunuz. Sinirimizi de sakinleştirmek, ustaca birkaç nesil içinde fren sistemi gibi sakinleştirmek mümkün. Siz yüzde otuz sinirlisiniz diyelim. Çocuğunuz yüzde on beşe düşecek ve sizden siniri hangi yollarda kullanmayı öğrenecek? Yani sinirimiz olabilir, takıntımız olabilir, başka bir sorunumuz olabilir, sivri zekamız olabilir, sivri dilimiz olabilir. Bunlar erkeklerimizde de kadınlarımızda var olan şeyler. Atalarımızdan miras kalıyor. Ama siz bunu minimize etmeniz ve iyiye kanalize etmeniz, hatta zamanla azaltmanız mümkündür.
Evet.
Bravo, doğru yapıyorsunuz. Bu yolda devam edin.
Ben zaten sinirli değilim bu arada. Örnek olarak verdim hocam.
Estağfurullah. Örnek verdik tabii tabii.
Ben sakin bir insanımdır.
Evet.
Ama e, dediğim gibi ben şeye çok inanıyorum. E, hayat bir yolculuk. Ve bu yolculuk sırasında ben güzel şeyler yaşarsam, güzel şeyler yaşatırsam çocuğum da hem güzelleşir hem de o da ileride güzel şeyler yaşatır.
Tabii. Tabii.
Yani şey de önemli çünkü bunun sonrası da önemli dediğiniz gibi. Şimdi ben e, sinirliliğimi terk edip sakinleşirsem, çocuğumu sakinleştirsem benim genim de değişiyor bir sonraki nesil için.
Kesinlikle. Kesinlikle.
yüzde on beş sakinliğe, şey, sinirliliğe düşen bir çocuk o yüzde beşe düşürecek sonra.
E, düştü örnek olur. Tabii yüzde beşe düşecek.
Bir anda yok olacak mesela.
Sonra yok olacak. Kötü alışkanlıkları bu şekilde yok etmek mümkün. Çünkü hepimiz mükemmel doğmayabiliriz.
Atalarımızdan bir takım kötü alışkanlıklar miras gelmiş olabilir. Ama böyle gelmiş böyle gider dersek öyle gider. Hatta öyle gitmez, daha kötü gider.
Tabii.
O yüzden zararın neresinden dönersen kârdır. Bize genetik verilen mirasları icatlığa, mucitliğe ve değiştirmek elimizde.
Hı hı.
Bu beslenme düzenimiz olur, psikolojik yardım olur. Kısaca insan gelişime açık bir varlık. O yüzden diğer türlü biz dünyada ne yapacaktık ki? Canımız sıkılırdı. Doğar doğmaz üniversite mezunu olsak, ben doğar doğmaz profesör olsaydım dünyada yapacak bir şey olmayacak, canım sıkılacaktı, depresyona girecektim. O yüzden insanımız için gerek çocuk yetiştirirken, gerek evlenirken, gerek aile ortamında, gerek bireysel hayatımızda varsın sıkıntılar olsun. Ama bizlerin aklımız, fikrimiz, böyle programlarımız, kitaplarımız var. Biz onlarla baş etmesini biliriz.
Evet.
Hayatımız daha böyle atraksiyonlu ve güzel geçer.
Kesinlikle. Hocam.